Sevgili dostlar, hepinize iyi akşamlar. Aynı ilk paylaştığım videodaki gibi tamamen amatör, spontane, o an aklıma geldiği için şu an bir video çekip paylaşıyorum sizlerle. Yani yaklaşık bir senedir size hiçbir video paylaşmadığımın farkındayım. Ama yine de bana desteğinizi sürdünüz, üyeliğinizi kaldırmadınız ve 1000 üyeye kadar <laughs> yükselmiş kanal. Ben de yeni fark ettim. Çok teşekkür ederim desteğiniz için ve geri dönüşlerim yavaş olduğu için de özür dilerim. Ama size şöyle bir şey söylemek istiyorum. Yaşım 51. EYT açıklandıktan sonra sanırım Şubat ayı falan gibi emekli olacağım. Emekli olduktan sonra inşallah daha sık ve daha zengin şeylerle, sohbetlerle, konularla birlikte olacağız. Hatta ben kendimi EYT'ye o kadar hazırladım ki birazcık harcama da yaptım yani. Kamera falan aldım. <laughs> Şimdi fark edeceksiniz çünkü yani yorumlara bakıyorum işte ses kötü, şu kötü falan diyen arkadaşlar vardı. Parayı da harcadım. Geliyorum. Dönüşüm muhteşem olacak. Sizi çok seviyorum. Teşekkürler, saygılar. Beni böyle sevin, affedin, desteklemeye devam edin. Teşekkürler.